Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda Kale yeni nesil motorlu otomat taktık. Eskisinde monoblok vardı. Hırsızlar sağ olsunlar sürekli kapıyı yandan açtıklarından dolayı müşterimizle böyle bir çözüme ulaştık. Kale motorlu otomat taktık. Buraya yandan açılmalara karşı engelledik. Herhangi bir kablo tesisatını gözüktürmeden, hiçbir şekilde kablo gözükmeden kapının etrafından elektriğimizi buraya koyduk ve trafomuzu da buraya gizledik. Bu ürün hem kumanda hem akbilde çalışabiliyor. Elektrik kesilse dahi çalışmaya devam edebiliyor. Aynı şekilde binanın mevcuttaki ses sistemine zarar vermedik. Yukarıdan açabiliyorlar ya da şifre sistemiyle açabiliyorlar. Dışarıda bizim bir şifre panelimiz var. Şimdi müşterimize söyleyeceğiz. Dışarıdan kapıyı bize şifre panelinden açacak. Şifreyle aç abi kapıyı. Kapı açıldı. Tamam abi. Dış tarafı da bu şekilde hallettik abi. Sıkıntı yok.